Değerli hocam, erkek kısırlığının en temel problemlerinden birisi olan varikoselin ve fitoterapinin varikosel tedavisindeki önemini anlatırsanız sevinirim.
Kısırlığın söylemiştik daha önceki programlarımızda, konuşmalarımızda yarısı erkekten kaynaklanıyor. Sebeplerinin yarısı erkekten kaynaklanıyor. Ve bugün %20'ye yakın çiftler çocuk sahibi olmak istedikleri halde, yani hemen evlendikten veya bir araya geldikten bir sene sonra çocuk sahibi olmaları gerekiyor. Olamamalarını işte biz kısırlıkla ilgili bir problem var diyoruz. Bu olayın görülmesi, yani kısırlık probleminin görülmesi de yine çiftlerin neredeyse %20'sine yakın bir oranda gözüküyor. Her geçen gün sperm değerlerindeki, sperm parametrelerindeki azalmayı görüyoruz. Yani 50 yıl öncesine göre bugünkü sperm değerleri %50'den fazla azalmış durumda ve her yıl %2'ye yakın bir kayıp oluyor. Bu erkeklerin üremesiyle ilgili, yani kısırlığı ile ilgili çok önemli bir problem. Erkeklerin kısırlığından kasıt, erkeğin üreme hücresi olan spermin yeterli sayıda, miktarda, şekilde ve nitelikte. Bu nitelikten kasıt hem genetik anlamdaki kalite hem de hareket anlamdaki kalite. Çünkü sperm hareketli olmak zorunda, yeterli seviyede hareketli olmak zorunda ki belli bir mesafe kat ederek rahimin içerisindeki veya kadının rahimindeki yumurtaya ulaşabilsin. Yani spermin hareketli de olması gerekiyor. Ama bugün neyi görüyoruz? Erkeğin sperm parametrelerindeki kısırlığa sebep olan faktörler olarak sperm değerlerindeki azalmayı kısırlık sebebi olarak görüyoruz. Morfolojisindeki bozulmayı görüyoruz ve spermin hareketlerinde hızlı hareketlilik, yavaş ileri hareketlilik, yerinde hareketlilik gibi hareketlilik parametrelerinde azalma görüyoruz. Bunların belirli bir seviyede olması gerekiyor. İstenilen hareketlilik seviyesine ulaşılamazsa işte bir yıl içinde çocuk sahibi olmaları mümkünken bu süre ya gecikiyor ya da bozulma çok daha fazlaysa belki de istedikleri halde çocuk sahibi olamıyorlar. İşte buna sebep olan birçok faktör var erkeğin kısırlığı ile ilgili. Bu faktörler içerisinde belki de en sık gördüğümüz durum erkekteki varikosel problemi. Varikosel dediğimiz şey aslında bir varistir, damar genişlemesidir. Toplar damarların genişlemesidir. Hani varisi biliriz, varis kavramını ayaklarda işte dışarıdan bakıldığında kıvrım kıvrım damarlaşmalar, damarlarda irileşme dediğimiz olay, ayakta gördüğümüz varisi hepimiz tanıyoruz. Basuru da biliyoruz aslında.
Yani bizim kalın bağırsağın son kısmında anal bölgede damarlarda genişleme, meme oluşumu, basur. Basur da aslında bir çeşit varistir. Yani kalın bağırsakta görülen varistir. Ayakta görülen varisi de hepimiz biliyoruz. İşte bu varis olayının, yani damarsal genişlemenin, toplar damar genişlemesinin, bu aslında bu damarlarda çalışma bozukluğudur. Normalde toplar damarlarda kapakçıklar sistemi vardır ve gelen kan geriye gitmeden ileriye, vücudun daha merkezi yerlerine, yani kanın toplandığı yerlere ve oradan da kalbe aktarılacak şekilde bir akış vardır toplar damarlarda. Varis aslında o damarların yapısında bozulma olarak kanın ileriye gitmemesi, havuzlaşması ve damarlarda işte torbacıklaşma dediğimiz durumun olmasıdır. Varikosel de bu problemin erkeğin testis damarlarında, yani ayalarında olması olayıdır. Yani tıpkı ayakta gördüğümüz varis gibi, basurdaki gördüğümüz damarsal genişleme gibi erkeğin testislerinde damarsal genişlemenin olması, damarsal topakçıklanmanın, kalınlaşmanın, büyümenin olması olayıdır. Ve bu erkekler arasında oldukça sıktır. Hatta sağlıklı erkekler içinde bile bakıldığında %20'sinde varikoselin, yani damarsal genişlemenin olduğu görülmüş. Kısırlık problemi yaşayan erkeklerde bu oran %40'tan fazladır. Yani kısırlık eğer erkek kaynaklıysa bu erkeklerin %40'ında, belki başka faktörler de var olabilir ama %40'ında varikoselin varlığı tespit edilmiştir. Hele ki bir erkek çocuk sahibi olduktan sonra aradan 5-10 yıl veya daha fazla bir zaman geçtikten sonra bir kısırlık problemi yaşıyorsa, yani önceden bir problem yaşamayıp çocuk sahibi olan bir erkek fert daha sonradan kısırlık problemi yaşıyorsa, bu tip bireylerde varikoselin varlığı %60'lara kadar çoğalmakta. Yani çok büyük oranda varikosel oluşumu gözlenmektedir. Dediğimiz gibi varikosel aslında bir damarsal çalışma problemidir. Kanın uzaklaştırılamaması ve damarda şişmenin, torbacıklaşmanın olmasıdır. Aslında burada bir dolaşım bozukluğu vardır. Kan, temiz kanın gelip organı, yani testisleri besleyip kirli kanın da gitmesi lazım ki temiz kan geliş ve gidiş mekanizması düzenli çalışsın. Varikoselde bu mekanizma bozulmuştur. Dolayısıyla testisin aslında beslenmesinde de bozukluk vardır. Testiste faaliyet, testisin faaliyeti nedir? Sperm üretmektir. İşte bu faaliyetteki bozulmanın sebeplerinden bir tanesi budur. Artı buradaki bu varis oluşumu damar toplanmasına, torbacıklaşmasına orada sebep olduğu için tabii ki vücutta kanın ısısı yüksektir. Testis ise, testisler vücudun dışında olan organlardır. Çünkü testislerin ısı açısından vücut ısısının altında durmaları gerekir. Yani aksi takdirde vücut içinde olan, mesela inmemiş testiste bu olay vardır. Testis vücudun içinde kalmıştır, karında kalmıştır. Bu durumda testis o vücut ısısından zarar görür. Ama normalde testis vücudun dışındadır. Skrotum dediğimiz erkek testislerinin içerisindedir yumurtalar, erkek yumurtaları. Ama varikoselde bu biriken damarın sıcaklık etkisiyle aslında testislerin ısınması söz konusu olur ve bu ısı etkisi de testislerin ısıya karşı duyarlı olduğunu biliyoruz. Bu ısınma etkisi de testislerin faaliyetlerini, fonksiyonlarını, yani spermatogenez dediğimiz sperm üretim faaliyetlerini aksatan bir unsurdur. Bir de vücutta şöyle bir şey vardır. Aslında bir organa temiz kan gelir. Gıdalar, kandaki gıdalar kullanılır, işlenir. İşlenince toksik maddeler oluşur. Bu iş atık maddeler oluşur. Bu atık maddeler de aslında toplar damar vasıtasıyla geri toplanır ve daha sonra ya karaciğerde parçalanıp uzaklaştırılır ya da idrar yoluyla atılır. Yani toksik maddelerin vücutta birikmesi bu sebep dolayısıyla söz konusu değildir. Ama varikosel dediğimiz durumda kan geri akışı, kirli kanın akışında problem olduğu ve burada birikme olduğu için aslında bir anlamda testislerde toksik madde, artık madde birikimi söz konusudur. Ve bu artık madde birikimi de testislere zarar verir. Sonuçta ne görüyoruz? Pek çok vakada gördüğümüz şey varikosel etkisiyle erkekte sperm sayısında azalma, sperm kalitesinde, morfolojisinde bozulma ve çok sıkça da erkeğin sperm motilitesinde, yani hareket, özellikle de hızlı ileri hareket seviyesinde çok ciddi bir oranda bozulma görüyoruz. Bu damarların özel bir ismi vardır. Pampiniform plexus denir bu damarlara. Bu damarlardaki problemdir bu. Özellikle bazı insanlarda, kim onlar? Çok fazla ayakta kalan insanlar, işte öğretmenler, polisler veya tezgahtarlar, yani uzun süre ayakta kalarak çalışan insanlarda ağır yük kaldıran insanlarda ağır yük karın içindeki basıncın artmasına da sıkça sebep olur. Çok öksüren insanlarda astım veya koah sebebiyle, çünkü her bir öksürüş karın içerisindeki basıncı da yükseltir ve bir basınç etkisiyle buradaki varisleşmeyi, yani varikosel oluşmasını tetikleyen bir unsurdur. Yine karın içi basıncını artıran faktörlerden bir tanesi de kronik kabızlık durumu. Yani bu tip durumlarda bazen genetik yatkınlık da söz konusu olabilir. Varikosel oluşumunu kolaylaştırmaktadır. Eğer kişinin basur problemi varsa, ayaklarda varis problemi varsa, yani temelde bir toplar damar genişlemesi problemi varsa, bu insanlarda varikosel görülme sıklığı tabii ki normal insanlara göre daha da fazla olması söz konusudur. Sadece sperm parametrelerini bozmakla da kalmaz varikosel. İleriye daha da özellikle ileri seviyedeki ve uzun süre devam eden varikosel testis dokusunun kendisine de zarar verir. Hem doğrudan ısı etkisiyle, toksik etkisiyle, dolaşım bozukluğu etkisiyle testis dokusunun kendisine de, yani sperm üreten organın kendisine de zarar vererek testiste küçülmeye sebep olabilir. Testis aynı zamanda testosteron hormonu üretim yeridir. Dolayısıyla testosteron eksikliğine, düşüklüğüne de sebep olabilir. Ve bu testosteron düşüklüğü toplam sperm üretimi olan spermatogeneze, hatta erkekte sertleşme problemine bile, ereksiyon problemine bile sebep olabilir. Yani varikosel oldukça önemli, erkek kısırlığının da çok önde gelen sorunlarından bir tanesidir. Tedavisinde tabii ki ileri seviyelerde belirli bir aşamayı işte 3 milimin üzerine gelmesi, reflü olması, sperm parametreleri bozulması. Tıbbi tedavisinde işte cerrahi, bunda da daha çok mikro cerrahi, yani o varisli olan yerlerin kesilip atılıp uzaklaştırılması veya oraların koterize edilmesi, embolize edilmesi, yani o damar yapının yok edilmesi veya uzaklaştırılması yöntemi cerrahi olarak yapılabiliyor belirli bir seviyeden sonra. Peki fitoterapiyi ilgilendiren taraf ne? Fitoterapi ilgilendiren taraf, sonuçta burada bir kısırlık problemi var. Fitoterapi, evet, Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı, Sağlık Bakanlığı'nın da onayladığı bir tıbbi tedavi. İnfertilitenin de çok çeşitli basamaklarında da çok etkin bir şekilde faydalanabildiğimiz ve hastaların fayda gördükleri ve bizim de kullanmalarını herkese, her kısırlık problemi yaşayan insanlara tavsiye ettiğimiz bir tedavi yöntemi. Varikosel ve buna bağlı sperm problemleri yaşayan veya kısırlık problemi yaşayan insanlarda bizim tedavi stratejilerimizde iki temel unsur var. Bunlardan bir tanesi doğrudan varikoselin kendisine müdahale etmek. Sonuçta burada bir damarsal bozukluk var. Bizim elimizde bu tip argümanlar var. Yani Varis problemiyle mücadelede etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış, geleneksel olarak da yani yüzyıllardır tıbbi, fitoterapik tıbbi bilgi birikimiyle bildiğimiz varisleşmeyi önlemek, tamir etmekte faydalı bitki programlarını, bitki kompozisyonlarını, yani bu bir tek bitki değil, birden fazla bitkinin sinerjik bir şekilde kullanılmasını da içerebilir bu tedaviler. Yani bir varikoselin kendisine karşı bu hastalara yaklaşırken bir fitoterapik programı izliyoruz. Bir de sonuçta bir varikosel var. Amacımız ne? Ameliyat olmayacak seviyeye varikoseli tutmak ve burada bir iyileşme ve dolayısıyla varikoselden kaynaklanan problemin ortadan kaldırılması. Hedefimiz bu. İkinci tedavi yaklaşım stratejimiz ise bu hastalarda, değil mi ki bunlarda varikosele bağlı sperm parametrelerinde bozulma oldu. Bu parametrelerin iyileştirilmesinde de fitoterapinin etkinliğini temin edecek şekilde bitkisel kompozisyon, yani bir program izliyoruz. Yani spermin hareketlerini iyileştirmede, morfolojisini iyileştirmede, sayısını çoğaltmada etkili bitkileri biz, tıbbi bitkileri biz fitoterapide kullanıyoruz. Aslında sadece bunlarda değil, dediğimiz gibi varikosel uzun süre devam ettiğinde testis dokusuna da zarar verip onun küçülmesine sebep olur. Buradaki spermatogenetik hücrelerin tamamına destek ve primer sperm kök hücrelerinin tamamına zarar verir. Bu hücrelerin dayanıklılığını arttırmada da varikosel veya başka faktörlere bağlı olarak oluşan kırılganlıklarını azaltmada da fitoterapiden istifade ediyoruz. Dediğimiz gibi bu varikosel aynı zamanda hormon bozukluğuna, yani testosteron, erkeklik hormonun eksikliğine de sebep olabilir. Burada da hormon düzeltici etkilerini kullanmak üzere bir fitoterapik tedavi protokolü uyguluyoruz. Dolayısıyla bu çok yönlü faydalar dolayısıyla fitoterapinin erkek kısırlığında, varikosel problemi için söylüyorum, tedavi etkinliği çok yüksek. Böylesi problem yaşayan insanların mutlaka fitoterapinin bu tedavilerinden de istifade etmesi lazım. Birçok insan belki varikosel olduğunu da bilmiyor. Nasıl anlar? Ayakta kaldığı zaman veya koştuğu zaman, spor yaptığı zaman veya cinsel ilişki sırasında ya testislerde ya veya kasıklarda bir ağrıyı fark edebilir. Birçok insan fark edebiliyor. Oluşuyor daha doğrusu böylesi bir ağrı. Veya elle kendisi muayene olduğunda bir şişlik, bir topaklanma, bir kitle görüntüsünü elle de hissedilebilir. Böyle bir şüphe söz konusuysa veya bir kısırlık problemi zaten söz konusuysa bunun incelenmesi, el muayenesi ve tetkikler, özellikle ultrason bu konuda çok kullanılır. Ultrasonla, Doppler ultrasonla kan akışı vesaire de izlenmek suretiyle hastalığın teşhisi de yapılabilir. Dediğimiz gibi bu hastalık çok yaygın olan bir hastalık. Özellikle kısırlık problemi olan kişilerin bu konuda bence dikkatli olması, farkındalık oluşturmak önemli. Farkına varmaları, hastalığının farkına varmaları ve üstüne gitmeleri. Ama hiç endişe etmesinler. Tedavi edilmez bir rahatsızlık şeklinde durmuyor karşımızda. Burada şu atlanabilir. Kadınla kaynaklanan bazı problemler olabilir. İşte adet düzensizliği vardır veya yumurtlama problemi vardır vesaire. Ve bu biliniyordur. Çoğu kez o hataya düşünülüyor. İşte benim eşimde zaten bak adet problemi var vesaire problemi var. O halde çocuk olmuyorsa problem ondadır. Hayır. Öyle bile olsa mutlaka erkeğin sperm parametrelerinin de incelenmesi, varsa problem bunların ortaya konulması, sebeplerin irdelenmesi önemli. Dediğimiz gibi erkeklerin yani çok önemli bir bölümünde varikosel problemi, hele ki kısırlık problemi yaşayan erkeklerin çok önemli bir bölümünde %40'ına yakın bir oranında varikosel gözüküyor. Baktırmanızda bir fayda var. Eşinizde bile problem varsa bile inceleyin. Eğer sizde varsa sizin parametrelerinizin de iyileştirilmesi, yani spermin bir değeri vardır, konsantrasyon sayı açısından bir değeri vardır. Bunun daha yukarılara çekilmesi veya hareketliliğinin yüzde anlamında iyileştirilmesi, morfolojisinin düzeltilmesi, eşinizde de problem varsa bile en azından sizin bu kısırlığa olan katkınızı azaltacak ve dolayısıyla çocuk sahibi olmaya sizi mutlaka yaklaştıracaktır diyor. Mutlaka kısırlık problemi yaşayan çiftlerin, başta varikosel olmak üzere erkekler için söylüyorum, fitoterapiden istifade etmesini ve bu faydalı, önemli bir tedavi ile beraber sağlıklarına daha kolay yaklaşabilmelerini hem temenni ediyor hem tavsiye ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.